Vay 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 vay. Ersoy. Ersoy. Hele suya bak, gel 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 gel. Akışları seyret, akışları Ersoy. Of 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 of. Gel abi resmini çekeyim burada, gel. Oo, delolana bak la. Zomladım zomladım şey. Ulan şu suyun sesine bak arkadaşlar. Hey mübarek be. Uludağ'ın etekleri bura, Uludağ. Ha ha. Ha ha. O ne be? Ersoy kaç metre vardır o yükseklik la? He Ersoy? Ersoy. Kaç metre vardır ora? Kaç metre vardır ora? Var değil mi? 15-20 arası yani. Vay anam be. Neyse bu kadar yeter be.